Engelli olmak bir kusur değil. Engeller aşılmaz.
Engellinin en büyük silahı sabır ve azimdir.
Kusur değil.
Engelliler bir toplumun aynasıdır.
Kimsenin
Yapacaklarım sınırlı olabilir ama ufkum çok geniştir.
Hep beraberiz.
Sevgi ve engelsiz yarını hep birlikte.
Kaderi yalnızlık değil.
Engelli olmak madem ki zor, o zaman biz de zorluğa engel oluruz.
Haydi gel sen
Asıl engelliler bizleri görmeyenlerdir.
Hep verelim el ele.
Bize engel olmayın. İyi yaşamı herkes hak ediyor.
Birlikte aşalım.
Sevgi her engeli aşar. Bunu unutmayın.
Haydi gel, haydi
Sen de bir engeli adaysın, unutma.
Olalım, hep verelim el ele.
Ne oldum değil ne olacağım demeli.
Neşeyle.
Bir hafta hatırlanmak istemiyoruz. Biz her gün ilgi istiyoruz.
Siz hiç tekerlekli sandalyeye oturup koşmayı denediniz mi?
Engeller de bizim bir parçamızdır, onlara sahip çıkalım.
Engelli ne demek sen de öğren. Yürümek ne demek engelliden öğren.